Hanım çok güzel gözüküyorsunuz da. Şurada röportaj yapabilir miyim?
Yapacağız.
Bebeğim tamam. Alıyoruz.
Burada mı? Nerede yapalım?
Şurada yapacağız.
Şurada mı?
Evet hanım şöyle alabiliriz.
Çekildim, bitti mi?
Fotoğraf bitti, değil mi?
Ben bir tane alacağım.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şöyle alabiliriz.
Ne tarafa geçiyorum?
Gel böyle.
Şu tarafa geçer. Şöyle.
Zeynep.
Röportaj yapacağız sadece.
Nereye geçiyorum? Okey.
Hadi.
Bu inanılmaz bir ışık bu arada. Wow.
Ortadaki mi?
Evet, yani ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Kim, hiçbirinizi görmüyorum bu arada.
Evet abi ben geçebilirim.
Gel.
Ben bu tarafa geçiyorum.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim.
Gerçekten enerjinizle geldiniz ya.
Sizler nasılsınız? Evet, güzel bir gün. Arkadaşlarımın doğum günü. Dışarı çıktım. Keyfim yerinde. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Biz de çalışıyoruz. Aynı bildiğiniz.
Ne güzel, harika.
Sizi hiç göremiyoruz biz dışarılarda.
E,
O yüzden eskiden görürdük. Arada bir.
yani bazen yoğunluktan ve bir de bazı özel meselelerimizden biliyorsunuz. E, bir süre kendi içimizdeydik. Şimdi iyiyiz, toparladık, daha iyiyiz, daha da iyi olacağız. Arkadaşlarımın doğum günü, ben de fırsat bu fırsat çıkayım onlarla biraz vakit geçireyim dedim. Baktım buradasınız, <laughs> harika.
Tolga Bey nasıl peki, süreç nasıl geçiriyor?
İyi, iyiyiz, daha iyi olacağız. Hiç beklemediğimiz bir şeydi tabii ki ama e, hayatın içinde bunların hepsi var. Hepimiz bunları yaşıyoruz, tecrübe ediyoruz. E, ama hayat devam ediyor. İyiyiz, daha iyi olacağız. Teşekkür ederim hassasiyetiniz için de bu arada. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Müzik nasıl gidiyor peki?
Çok güzel gidiyor.
Ünlü konuklar ağırlamaya devam ediyorsunuz. Çok konuşuluyor.
Evet, kanalı tekrar bir hareketlendirdik. Güzel de gidiyor şükür ki. Daha da devamı var. Zaten stoklu çektik hepsini. Ee, daha yayınlanmaya devam edecek.
Kimler var yayınlanacak?
Söyleyemem.
Öğrenebiliyor muyuz?
Hayır. <laughs> Sürpriz var ama daha birkaç e, çok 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 özel birkaç isim var. Onların da zaman gelecek. Aynı zamanda e, kanalı e, aktif tutmak için vloglar da çekiyoruz bir yandan. Onlar giriyor, şarkılar giriyor derken böyle bir iki haftalık bir e, şeydeyiz. Video yayınlama sürecindeyiz. Güzel şeyler olacak bakalım.
Peki artık yaz da yavaş yavaş gelirken bir şarkı düşüncesi var mı?
Hı hı. Var. Evet, güzel sürprizler var.
Nasıl bir şarkı bekliyoruz?
Yaza e, güzel gireceğiz gibi görünüyor şu anlık. Çok fazla tabii sürprizleri de çok fazla açıklayamıyoruz ya.
Sen sormadan.
O yüzden düet değil.
En azından düet mi, değil mi, single bir çalışma mı, albüm mü geliyor yoksa bütün ünlüleri topladığınız bir albüm mü yaptınız?
Artık benden en son o bekleniyor değil mi?
<laughs> Öyle bir şey. Evet.
Artık hadi şunları al da bir rahatlayalım gibi.
O kaldı.
Aynen yok. Ee, öyle bir albüm gelmiyor. Ee, güzel bir single gelecek gibi görünüyor şu anlık ama sürpriz bir partnerle çalışıyorum diyeyim.
Ha.
Ee, güzel olacak. Yaza güzel gireceğiz gibi.
Merakla bekliyoruz o zaman. İyi eğlenceler dileriz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Detay alalım biz.
Sağ olun.
Çok kısa bir detay alalım.
Tabii.